Merhaba değerli dostlarım. Bugün sizlerle çok özel bir yolculuğa çıkacağız. Şehrin gürültüsünden, betondan ve yapay ışıklardan uzakta, zeytin ağaçlarının arasında keşfedeceğimiz kadim bir hakikatin peşindeyiz. Bir gün şehrin ortasında, binalar arasında sıkışmış hissederken kendimi bir atlıya atlayıp zeytin ağaçlarının arasına sürdüm. Ve işte o an, doğa bana öyle bir nefes verdi ki sanki dönmüş gibi hissettim. Bu sadece bir rüzgar değildi, bu bir hoş geldin mesajıydı. Çünkü bu basit bir alma eylemi değil, doğanın bize sunduğu kutsal bir armağandır. Bu çay arındırsın, saflaştırsın diye düşündüğünüzde, o artık sıradan bir içecek olmaktan çıkar, şifaya dönüşür. Doğa sizi tanır ve siz ona saygı gösterirseniz, o da sizi korur. Düşünün, etrafımızdaki her şey bir taş parçası, bir ağaç dalı, hatta elimizdeki zarlar bile atomlardan oluşuyor. Ve her atom içinde bir enerji, bir yaşam, bir ruh taşıyor. Modern dünya buna belki saçmalık der ama ben buna rezonans diyorum. Doğayla aynı frekansta titreşmek, onunla bir olmak. Ceviz ağacından bir meyve kopardığımda ona dokunur ve teşekkür ederim derim. Çünkü dünya, doğanın sesini duyan daha fazla insana ihtiyaç duyuyor. Şifa bile niyetle gelir. Bir fincan çay demlerken içine sadece bitkileri değil, niyetinizi de katarsınız. İnsan ancak doğayla uyum içinde olduğunda gerçek benliğine kavuşur. Bu bir delilik değil, aksine unuttuğumuz hakikati hatırlamaktır. Ama bugün anlatmak istediğim sadece bir doğa felsefesi değil. Bu aynı zamanda bir direniş çağrısı. Zeytin ağaçlarının katledildiği bu dönemde her ağacın bir can, her yaprağın bir şiir olduğunu hatırlatmak istiyorum. Doğa sadece üzerinde yaşadığımız bir yer değil, bir bilinçtir, bir öğretmendir. Sevgili dostlar, eğer bu mesaj dokunuyorsa, eğer içinizdeki doğa sevgisi bu sözlerle rezonansa giriyorsa, lütfen bu videoyu paylaşın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Her hafta sizlerle buluşacağım yeni videolarda doğanın bizlere fısıldadığı hikayeleri paylaşmaya devam edeceğim. Sevgiyle kalın, doğayla kalın.